Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar tyt ve AYT sınavını geride bırakalı 15 gün oldu. Artık hepimiz birazcık sınavın etkisini atlattık. Biraz farklı bir tyt ve AYT sınavı yaşadık hepimiz bu yıl. Türkçe'de ve edebiyatta özellikle. Türkçe'de dil bilgisi soru sayılarının yarı yarıya düşürülmüş olması, paragrafların içeriğinin çok farklı, eski yıllara göre çok farklı olması, daha felsefi metinler olması gibi bir takım değişiklikler yaşadık. AYT edebiyat sınavında da Cumhuriyet'in neredeyse hiç çıkmamış olması, aynı şekilde milli edebiyattan çok az soru olması eski yıllarda alışık olduğumuz bir soru dağılımı değil. Neredeyse tüm sorular divan, halk ve paragraftan oluşuyordu. Bu şimdiye kadar alışık olduğumuz bir ÖSYM sınavı tarzında değildi. Ama hepimiz artık geride bıraktık. Bir kısmımız belki çok iyi sonuçlar aldık. Bir kısmımız da mezuna kalacak. Ben de bugün hem mezuna kalacaklar hem de 12. sınıflar için bir çalışma programı yaptım. Bugünkü çalışma programımız Türkçe ile ilgili. Aynı şekilde edebiyatı da açıklayacağım bu hafta. İsterseniz lafı çok uzatmayayım, birlikte bakalım. Arkadaşlar benimle birlikte Türkçe ve edebiyat derslerini götürecekseniz belli bir program dahilinde gideceğiz. Bu program YouTube programımız. Ben Instagram'da da soru çözümleri ve not paylaşımı yapıyorum. Günlük olarak test de paylaşıyorum orada hikayede. YouTube Türkçe çalışma programımız şöyle olacak arkadaşlar. Ağustos ayında videolara başlayacağız. Çünkü biraz sınavın açıklanmasını bekliyorum. 28 Temmuz'da sınav açıklanacak, sınav sonuçları açıklanacak. Hem biraz dinlenmiş olursunuz siz de hem de netleşmiş olur kim yerleşti, kim mezuna kalacak. O yüzden Ağustos'un ilk haftasında atmaya başlayacağım videoları. İlk haftamızda sözcükte anlamla başlayacağız konularımıza. Sözcükte anlam konusunda özellikle mecaz anlam sorulduğu için mecaz anlamdan bahsedeceğiz. Soru çözümleri üzerinden göstereceğim. Sonra cümlede anlamı işleyeceğiz. Burada çeşitli konular var. Düşünceyi geliştirme yollarını da burada alacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz o her sene çıkar ÖSYM'nin sorularında. Düşünceyi geliştirme yolları ve diğer cümlede anlamla ilgili konuları soru çözümleri üzerinden işleyeceğiz. Artık biliyoruz arkadaşlar, tyt paragrafa dayalı bir sınav. Bunun için benim size başlangıçta tavsiyem, daha başındayız, bir yılımız var, lütfen kitap okuyun. Bu sene de gördük ki kitap okumayan çok zorlandı. Yani sadece paragraf sorusu çözmek yetmiyor. Tabii ki gene günlük düzenli 20, 25, 30 civarı paragraf çözmeye başlayın. Bence şimdiden ona başlayabilirsiniz. Çok abartmayın ama çünkü sınava doğru sıkabilir. 20 ile 30 arası idealdir şu an başlangıç için. Siz paragraf sorularınıza bence başlayın. Çok beklemenize gerek yok. Ama lütfen bir taraftan da kitaplar okuyalım. Biliyorsunuz artık okuduğunu anlamaya dayalı bir sınav yapılıyor. Paragrafla ilgili bazı soru tiplerinde kimi taktikler var ama biliyoruz ki bunlar her soruda tutmaz. Özellikle olumsuz köklü sorularda bir takım taktikler var. Burada soru çözümleri üzerinde onu anlatacağım ama çok taktiğe boğmayacağım sizi. Çünkü taktikler her zaman tutmuyor. Hepiniz deneyimlediniz bunu.
Yeni başlayacaklar için söyleyeyim arkadaşlar, her taktik her soruda uymaz. Hele ÖSYM'nin sorularında her zaman uymuyor. Ama yine de bazı taktikler var ki bazı soru tiplerinde uyuyor. Onları soru çözümleri üzerinden göstereceğim. Sonra ses bilgisine geçeceğiz arkadaşlar. Buna 2 hafta ayırdım çünkü ses olayları çok fazla. 2 haftada ancak bitecek. Bu arada burada yazdım örneklerle konu anlatımı dedim arkadaşlar. Bol bol örnek üzerinde anlatacağım. Yani sadece konuyu anlat geç yapmayacağım. Örnekler üzerinde bol bol çözeceğim. Arkadaşlar Eylül ayı 4 hafta çekecek. Yazım kurallarıyla başlayacağız Eylül ayına. Ona da 2 hafta ayırdım. Biliyorsunuz artık 2 sorumuz garanti yazım kurallarından geliyor ve noktalama işaretlerinden geliyor. Gerçi bu yıl ses bilgisi bekliyorduk her sene olduğu için. Bu yıl gelmedi. O bir hayal kırıklığı oldu herkes için ama yazım kuralları geldi gene. Bundan sonra da gelecek. Yazım kurallarını 2 hafta ayırdım çünkü çok önemli. Aynı şekilde noktalama işaretlerine de 2 hafta ayırdım. Yani Eylül ayını biz yazım ve noktalamayla geçireceğiz arkadaşlar. Çünkü iki konuda garanti çıkıyor. Ekim ayına geldiğimizde Ekim ayımız 5 hafta sürecek. Kök ve gövdeyle yani sözcükte yapıyla başlayacağız. Önce yapım ekleri videosu gelecek. Gene bol bol kelime üzerinde çözeceğiz. Sınavda çıkma ihtimali yüksek olan kelimeleri, zor bulunan kelimeleri, her yerde bulamadığınız kelimeleri alacağım buraya. Eklerde sonra isim çekim eklerine geleceğiz. Çünkü burada da soru hep çıkmıştı şimdiye kadar. Durum ekleri, iyelik ekleri bunlar çok önemli çünkü sınavlarda çıkıyor biliyorsunuz. Sonra fiil çekim eklerine geçeceğiz. Arkasından ad tamlamalarını göreceğiz ve sonra sıfat gelecek. Biliyorsunuz 2020 TYT'de sıfatla ilgili, sıfat tamlaması ile ilgili soru gelmişti. Kasım ayına geldiğimizde sıfatların yapısı, özellikle birleşik sıfatları göreceğiz. Sonra zamirler, zamir türleri, arkasından da belirteçler yani zarflar, sonra da ilgeçler yani edatlara geçeceğiz arkadaşlar. Yine hatırlatayım, örnekler üzerinden anlatacağım. Bunları bol bol örnek çözeceğiz. Arkadaşlar Aralık ayına bağlaçlarla başlayacağız. Ünlem çok kısa bir konu, onu bağlaçlarla birlikte anlatacağım zaten. Sonra fiillere geçeceğiz. Önce kipler, haber kipleriyle başlayıp sonra dilek kipleriyle devam edeceğiz. Özellikle burada istek kipinin çekimi üzerinde duracağız. Biraz zor bir kip çünkü. Sonra fiilde yapıya geçeceğiz. Birleşik fiiller en önemlisi burası. Basit türemiş zaten rahatlıkla bulunabiliyor. Eklerde onun üzerine durmuş olacağız. Ama özellikle birleşik fiillere bir hafta ayıracağım. Bir video ayıracağım. Ocak ayına geldiğimizde arkadaşlar çatı konusuna geleceğiz. Çatıyı da iki video şeklinde düşündüm. Özne yüklem ilişkisi, yani burada etken, edilgen, dönüşlü, işteş olacak. Nesne yüklem ilişkisinde de geçişli, geçişsiz, oldurgan ve ettirgen var. Sonra ek eylem, ek fiil konusu gelecek. Arkasından fiilimsiler, arkasından ögeler. Ögeler de her sene gelir, bu yıl geldi. Ögeler çok önemli bir konu arkadaşlar. Yani bu konular arasında hiç değişmeyen yazım, noktalama ve ögeler oldu. O yüzden ögelere de özel bilgi göstereceğiz. Bol bol öge bulma çalışması yapacağız.
Ve arkadaşlar Şubat'ta konuları bitirmeyi düşünüyorum. Yani Türkçeyi Şubat'ta bitirmiş bir kenara koymuş olacaksınız. Şubat ayının ikinci haftası tyt Türkçe konularının tamamen örneklerle anlatımını bitirmiş olacaksınız. Peki sonra ne yapacağız? Onu birazdan anlatacağım. Şubat'taki programımızı anlatayım size. İlk hafta isim, fiil, kurallı devrik ve olumlu olumsuz cümleyi göreceğiz. Sonra en fazla zorlanılan kısma geleceğiz. Yapısına göre cümleler, yani basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle, bağlı cümle. Ki bu birleşik cümlenin içinde girişik birleşik cümle, ki'li birleşik cümle, şartlı birleşik cümle, iç içe birleşik cümle var. Bunların hepsinin detaylarını Şubat ayının ikinci haftası göreceğiz ve konularımız bitmiş olacak. Başta da söylediğim gibi konu anlatımlarını bol bol örnek üzerinde yapacağız. Peki soru çözmeyecek miyiz? Tabii ki soru çözeceğiz. Soru çözümlerini de tüm konu anlatımlarımız bittikten sonra yapacağız. Benim size tavsiyem, ben burada konuyu anlattıkça diyelim ki cümle çeşitlerini anlattım, bitirdim. Siz kendi soru bankanızdan kendinizi test edin, çözün. Konunun pekişmesi için mutlaka konu anlatımının ardından test çözmeniz lazım arkadaşlar. Siz onları çözün. Arkasından ben konular bitince tekrar başa dönüp, yani en başta ad tamlamaları ile ilgili soru çözümü, sıfatla ilgili soru çözümü, zamirle ilgili soru çözümü yapacağım. Yani bir de soru çözümleri üzerinden konuyu işlemiş olacağız. Sınava kadar öyle devam edecek. Yani Şubat'ta konular bitti. Türkçe tyt. Onu bir kenara bırakmayacağız. Edebiyata geçmeyeceğiz. O şekilde olmayacak. Yani bir taraftan Türkçe giderken arkadaşlar bir taraftan edebiyat gidecek. Edebiyat programını bir dahaki videoda atacağım. Yani bu sene Türkçe ile edebiyat aynı anda gidecek. Haftada 2 video gelecek yani. Bir Türkçe bir edebiyat. Şubat'ta tyt Türkçe konuları bittiğinde de testler üzerinde soru çözümü şeklinde gidecek. Sadece testler olmayacak. Ben tekrar konuları unutmamanız için geriye dönük. Mesela ilk konumuz neydi? Cümlede anlam ya da ses olayları. Geriye dönüp her hafta onlarla ilgili bir video atacağım. Mesela ses bilgisi örnekler üzerinde uygulama, ses bilgisi uygulama diye video atacağım. Örnekler üzerinde ses olaylarını göstereceğiz. Soru çözümü videoları yapacağımızı söyledim zaten az önce. Arkadaşlar Instagram'da not paylaşımı çok yapıyorum. Sayfamı özellikle edebiyatla ilgili not paylaşımı ve yazım kuralları ile ilgili lütfen inceleyin. Çok fazla işinize yarayacak şey bulacaksınız. Bir de ben her gün hikayede test paylaşıyorum. Gene yazım kuralları ile ilgili. Yazım kuralları çok önemli çünkü. Instagram'ı açık olanlar da oradan takip edebilirler. Evet arkadaşlar, bu seneki YouTube Türkçe çalışma programımız bu şekilde. Daha planlı, daha programlı. Hangi hafta hangi konuyu işleyeceğimiz önceden belli. Yani siz şu anda hangi haftada hangi konunun işleneceğini biliyor olacaksınız. Programlarınızı ona göre yapacaksınız. Yani daha planlı olacak. Acaba hoca video attı mı? Ne zaman video atacak? Konularımız yetişecek mi? Bitecek mi diye kaygınız olmayacak. Şu anda elinizde program var. Ben bunun linkini de PDF olarak atacağım. Oradan da indirip takip edebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bitti mi, konu yetişti mi kaygısı olmayacak. Yeterince örnek çözümü acaba yapacak mı bu hoca? Soru üzerinde çözecek mi? Hangi hafta hangi konu işleyecek? Ben de ona göre kendimi ayarlayayım gibi kaygılarınız olmayacak ve siz de buna göre ayarlayabilirsiniz kendinizi. Türkçe programını buna göre yapabilirsiniz. Artık ne zaman başladığını, ne zaman biteceğini biliyorsunuz.
Ne şekilde konuların ilerleyeceğini biliyorsunuz. Aynı şekilde bunun edebiyat versiyonu da gelecek. Onu bir dahaki videoda paylaşacağım. Her hafta bir edebiyat, bir Türkçe videosu göreceksiniz. Bir aksilik olmazsa. Bir de fark ettiyseniz sesimiz daha iyi bu sene. Çünkü geçen yıl özellikle sesle ilgili daha net olsun, sesler yükselip alçalmasın diye eleştirileriniz, istekleriniz daha doğrusu vardı. Ben de onu dikkate aldım. Çünkü sonuçta kulaklıkla dinliyorsunuz. Herkes bilgisayarda dinlemiyor. Özellikle telefonda dinlerken sesteki o kirlilik varsa daha netleşiyor, belirginleşiyor. Ben de bu isteklerinizi ve eleştirilerinizi dikkate aldım. Daha profesyonel bir mikrofonla yapacağız. Umarım ses de daha iyi geliyordur. Bununla ilgili de düşüncelerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Umarım kafanız bu senenin nasıl geçeceğiyle ilgili netleşmiştir Türkçe programı konusunda. Varsa önerileriniz, söyleyecekleriniz lütfen yorumlara yazın. Ben onları okuyup dikkate alıyorum. Peki bu sürede ne yapalım derseniz bence bir taraftan paragraf çözümlerinize başlayın. Onu hiç bekletmeyin. Günde 20-30 civarı bir paragraf sorunuzu çözmeye başlayın. Bir paragraf kitabı alın kendinize. Onun yanı sıra yazım ve noktalama eski videolardan izleyebilirsiniz. Benim de videolarım var her konuda. Dilerseniz biz videolara başlayana kadar, yeni videolara başlayana kadar eski videolar üzerinden şöyle bir kulak aşinalığı, göz aşinalığı olsun, konuları bir hatırlayın diye videolara bakabilirsiniz bence. Umarım bu seneki yol haritamız hakkında da genel bir fikriniz olmuştur. Edebiyat Çalışma Programı videosunda görüşmek üzere.